Yeniden merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda özgüven problemine neden olabilecek uyum bozucu şemalar hakkında sizler için bilgiler vermeye devam ediyor olacağım. Daha önceki videomda başarısızlık şeması üzerinde konuşmuştum. Özgüven probleminize neden olabilecek uyum bozucu şemalardan bir tanesiydi başarısızlık şeması. Bu videomda da bu uyum bozucu şemalardan olan ve kendi özgüven probleminize neden olabilecek yüksek standartlar şeması hakkında bilgiler vermeye çalışıyor olacağım. Ve yüksek standartlar şemasının değişim stratejileri hakkında yine sohbet havasında bazı konular üzerinde durmaya çalışıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, yüksek standartlar şeması özgüven problemimize nasıl bir sorun oluşturuyor? Yani bu sıkıntıyı nasıl oluşturuyor? Nasıl bir sebep olabilir diye düşündüğümüz zaman şöyle bir sıkıntı oluşturabileceğini düşünüyorum. Yani özgüven zaten bir şeyleri yapabilmek, becerebilmek, o işi üstesinden gelebilmekle alakalı kendi öz yeterlilik algılarımızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Özgüvensiz olan kişiler daha çok bir işi yapma konusuyla alakalı kendilerini o işte yeteri kadar becerikli hissetmezler. Üstesinden gelebilirim inancını çok fazla yaşamazlar ya da bu sorunla baş edebilirim gibi, yani o şekilde bir inanç içerisinde olamazlar. Yüksek standartlarda da şöyle bir durum vardır. Yani mükemmelliyetçi bir tarafınız vardır bu şemaya sahipseniz. Bu mükemmelliyetçi taraf o baş edebilme durumunuzla alakalı en iyisini yapmanızı bekler sizden. En mükemmelini, en harikasını. Yani normalde işte bir sınava giriyor olacaksanız bu sınav zorlu bir sınav olsun ve bu zorlu sınavda 50 puan almak, 100 üzerinden 50 puan almak yeterli bir ölçütken sizde bu şemanın varlığı o 50 puanı yeteri kadar kabul etmez. Daha yüksek bir puan almak için sizin kendi üzerinizde ciddi bir baskı oluşturursunuz. Ve bunun için çok aşırı fazla çabalar, çok fazla mücadele eder ve o 50 puanın üzerinde yapabildiğiniz en iyisini yapmaya çalışırsınız. Yani hatta böyle diğerleriyle hemen kıyaslayıverirsiniz kendinizi. Yani orada geçmek ve o işi başarmaktan ziyade daha mükemmel bir şekilde onu icra etmeye çalışırsınız. Yani bunu yapmaya çalıştıkça da bir yerden sonra bu sizin yorulmanıza neden olur. Ve bir işe koyulurken o işe koyulduğunuz zaman üzerinizde o mükemmel yapmalıyım baskısını yoğun bir şekilde hissedersiniz. Yani çok iyi yapmalıyım, harika olmalı, diğerlerinden daha becerikli, daha akıllı, daha böyle Yani ön plana koyabilecek bir şekilde bunu başarmalıyım gibi bir baskı oluşturduğunuz zaman içinizde otomatikmen onunla alakalı bir gerginlik içerisinde olursunuz. Yani yoğun bir gerginlik yaşarsınız. Atıyorum işte normalde 50 puan, az önceki örnek üzerinden gidecek olursak 50 puan almak yeterli ölçütken siz o 50 puandan daha fazla bir baskı yaparsanız kendinize, orada ekstra bir kendinize zulmetmiş olursunuz. Yani o zulmetme durumu içerisinde olduğunuz zaman da bu sizin daha çok motivasyonunuzu olumsuz yönde etkiler. Yani bir sonraki görevde yine başlama yapma, yani bir şeyleri yapma ihtiyacı hissettiğinizde üzerinizde bu baskıyı hissettiğiniz için o işi yapmayla alakalı böyle bir geri planda durma istersiniz. Çünkü yani böyle bir özelliğiniz olduğu için o işi yaptığınız zaman en mükemmelini yapmak gibi böyle bir sıkıntılı durum olduğu için şemadan gelen, yani o işe koyulmakla alakalı bu sizin önünüzde ciddi bir engel oluşturur değerli arkadaşlar. Ve bu engelden dolayı da bu işlere koyulamaz ve koyulamadığınız için de kendinize olan güveniniz her geçen gün ya da her karşılaştığınız zorlukta ya da görevde azalmaya başlar. Yani işte mesela İngilizce öğrenme gibi bir niyetiniz olduğunu varsayalım. Böyle bir niyetiniz varken en mükemmelini yapmalıyım, en iyi şekilde öğrenmeliyim, harika olmalı gibi yani yoğun bir baskı üzerinizde kurarsanız, yani bu şemadan gelen bir baskıdır bu arada. O baskıdan dolayı İngilizce öğrenme süreçlerinizle alakalı bir yerde evet çok güzel işe yarayabilir bu. Ama bir yerden sonra o istikrarı devam ettirmenizin önünde ciddi bir engel oluşturur. Çünkü istediğiniz seviyede olmadığında çok daha kolay bir şekilde moral motivasyonunuz dibe çökebilir. Bu motivasyonunuz dibe çöktükten sonra da eskisi kadar bu şekilde harika çalışmalar yapamazsınız. Ve bu harika çalışmaları yapamadıkça da daha çok moraliniz bozulmaya başlar. Daha çok motivasyonunuzu kaybedersiniz. Ve bundan dolayı da bu motivasyonsuzluğunuz, buradaki isteksizliğinizin kaybolması, istekliliğinizin kayboluyor olması o işe devam etmenizin önünde yine engel oluşturur. Yani motivasyonunuzu kaybettiniz ve kaybettiğiniz için de o işe istediğiniz gibi çalışamadınız ve çalışamadınız diye de hemen o işi bırakma eğilimi içerisinde oluverirsiniz. Yani onu sürdürmek sizin için daha zor olur. Yani yine sınav örneğinden gidecek olursak 100 üzerinden işte bir beklenti içerisine soktuğunuz kendinizi, 80-90 almalıyım gibi bir baskı oluşturdunuz. Varsayalım ki 80-90 alamadınız, mesela 50-55 aldınız. Orada motivasyonunuz ciddi anlamda zarar görüyor. Yani ciddi anlamda orada üzüntü hissediyorsunuz. Yani nasıl ben bunu yapamadım, nasıl bunu beceremedim, nasıl o yüksek notu alamadım gibi.
Kendinize karşı böyle bir kızma davranışı olduğunda burada bir sonraki sınavda kendinizi çok fazla motive edemeyebilirsiniz. Çünkü oradaki o işte 55 puan almak herkes için geçerli bir ölçütü. Kendiniz için bunu yapamaz, daha yüksek almalıydım ve ben bunu beceremedim, yapamadım gibi düşünür ve oradaki o sınava istikrarlı bir şekilde sonraki süreçlerinizde çalışmanızın önünde ciddi bir engel oluşturabilir. Yani hayatınızın birçok alanında özellikle bir şeyleri başarabilmekle alakalı böyle bir yapınız varsa arkadaşlar, yüksek standartlar koyuyorsanız kendinize, içinizde ciddi bir baskı yapıyorsanız bu sizin ciddi anlamda özgüven problemi yaşamanıza neden olabilecek uyum bozucu şemalar arasında olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve bu şema böyle bu şekilde varlığını devam ettirdiğinde kendinize olan öz saygınızı da kaybetmeye başlarsınız. Çünkü yani çabalıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz falan, istediğiniz sonucu alamadığınızda da büyük bir yıkıma uğruyorsunuz. Yani nasıl ben bunu yapamam, nasıl bununla işte bu şekilde başarılı olamadım gibi kendinize karşı bir saldırma durumu içerisinde olduğunuzda da bu sizin kendinize olan saygınızın da kaybolmasına neden olur. Şimdi burada değişim stratejileri arasında yapacağımız 3 tane aşama vardı, 3 tane başlık vardı arkadaşlar. Her şema için bu başlıkları kullanabileceğimizi söylemiştik. Yüksek standartlar şemasında da bu şemayı değiştirebilmek için öncelikle bilişsel stratejileri kullanabilirsiniz. Yani bunu siz kendi başınıza da yapabilirsiniz ama yazılı halde kağıt kalem kullanırsanız harika olur. Mesela yani yüzlük işte 100 derecelik sınavda kendinize böyle bir baskı yaptığınız o anı düşünün. İşte 80 puan almalıyım gibi bir baskı var diyelim içinizde. Tam olarak 80 puan almazsanız ne olur? Böyle bir sorgulama yapabilirsiniz. Yani varsayalım ki işte 50 puan alın. Bu sizin için ne açıdan kötü bir şey? Bu sizi ne açıdan rahatsız eder? Yani işte ortalama bir puan almanız ya da ortalama bir başarı içerisinde olmanız sizin için ne açıdan kötü bir şey gibi bir sorgulama yapıp arkasından gelen düşüncenizi yakalayabilirsiniz. Eğer işte yani hedeflediğim puanı alamazsam bu benim için ciddi bir başarısızlık olur. Bu bir düşünce olabilir. Ya da eğer işte istediğim o 80 puanı alamazsam diğer insanlar beni çok da sevmez. Mesela bu başka bir şemaya götürür bizi. Arka planda çünkü farklı bir yapıyı telafi etmek için yüksek standartları genelde kullanırız. Ya da İşte eğer 80 puan alamazsam ya da daha yüksek bir puan alamazsam bu benim yani utanç içerisinde kalmama neden. Çok utanırım bundan gibi. Yani insanların yüzüne bakamaz halde olurum falan gibi de bir düşünce içerisinde olursanız bu da farklı bir şemaya götürebilir size. O yüzden yani burada böyle bir önce bir sorgulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu almazsanız, bu başarıyı elde etmezseniz ne olur? Ya da işte akıcı bir İngilizce konuşamazsanız ne olur? Yani hani bunu çok iyi öğrenmezseniz ne olur? Bu sizin için ne açıdan rahatsız edici bir durum? Ne açıdan sizi kötü etkiler? Yani bunu sizi olumsuz etkileyeceğine dair ne gibi bir düşünceniz var arka planda? Gibi böyle bu düşüncenizi ortaya çıkartmaya çalışın. İşte yeteri kadar çok akıcı bir şekilde İngilizce konuşamazsam insanlar benimle dalga geçer. Dalga geçerlerse ne olur? İşte dışlanırım. Beni aralarına almazlar. Almasınlar. Yani bu ne açıdan rahatsız edici bir şey? Çünkü yani yok sayılmış olurum gibi. Yani orada sosyal izolasyona çıktı bakın hani bu düşünceden yola çıktığımız zaman. Yani gruplar içerisinde olamam, insanlar beni kabul etmez, hem yani bu şekilde dışlanırım falan. Kusurluluk da tabii olabilir arka planda. Ama genelde arkadaşlar yani yüksek standartları kullanmanıza neden olabilecek şemanın arka planındaki şemalar genelde kusurluluk oluyor arkadaşlar. Yani o kusurluluğu örtmek için ya da başarısızlık olabiliyor. Oradaki o başarısızlık hissiyatını yaşamamak için kendinize ciddi bir baskı yapıyorsunuz. Ve bu baskıyı yaptıkça aslında korktuğunuz şey başınıza geliyor. Burası kendini gerçekleştiren bir kehanet gibi arkadaşlar. Yani başarısızlığı yenmek için, başarısızlık hissinizle baş edebilmek için kendinize yüksek hedefler belirliyorsunuz. Ve o yüksek hedeflere ulaşamadığınız için de kendinizi tekrar başarısızlık duygusu içerisinde buluveriyorsunuz. Yani kurtulmak istediğiniz şey yeniden başınıza geliyor aslında. Yani kaçtığınız şeye tekrar tekrar maruz kalıyorsunuz. İşte tam olarak bu da sizin şema örüntünüzün olduğunu gösteriyor. Yani baş etmeye çalışıyorsunuz bu şekilde yüksek standartları kullanarak ama yine aynı şekilde böyle bir olumsuz sonuçla karşılaşıyor olmanız kendinizin daha işte problemler içerisinde hissetmenize ve o sizi rahatsız eden duygular içerisinde kalmanıza neden olabiliyor. Yani o yüzden burada bilişsel olarak öncelikle bu yüksek bir beklentiyi kendinizde neden yapıyorsunuz? Yani bunu bu şekilde olmazsa ne olur? İstediğiniz bir beklenti gerçekleşmezse ne olur? Ne gibi bir rahatsız edici durumla karşı karşıya kalırsınız gibi bir sorgulama. Ve daha sonra bu ortaya çıkan düşüncenizle alakalı bunu tekrar sorgulayabilirsiniz. Yani bu gerçekten doğru ve gerçekçi bir düşünce mi? Realiteye uygun bir düşünce mi?
Yani işte eğer 80 alırsam, işte pardon, eğer 50 puan alırsam, 100 üzerinden sınavda 50 puan alırsam yani insanlar beni sevmez gibi mesela. Bu doğru ve gerçek bir düşünce mi? Ya da işte eğer 50 puan 80 puan alamazsam yani insanlar beni dışlar. Yani bu doğru bir düşünce mi? Yani bu düşüncenizi destekleyen ne gibi kanıtlar var? Desteklemeyen ne gibi kanıtlar var? Yani 50 puan aldınız diye sizi sevmeyeceklerini nereden biliyorsunuz? Bununla alakalı ne gibi kanıtlarınız oluyor olabilir? Peki karşı kanıtlar neler? Ya da işte çok akıcı bir İngilizce konuşamazsam orada insanlar beni dışlar gibi bir düşünce. Yani bu düşüncenizi destekleyen ne gibi kanıtlarınız var? Desteklemeyen ne gibi kanıtlar var? Ve daha gerçekçi düşünüyor olabilmen için burada şöyle bir soru sorabilirsiniz kendinize. Eğer böyle bir üzerinde kendisine baskı yapan arkadaşım oluyor olsaydı ona bu yapmış olduğu başarı beklentisiyle ilgili, bu düşünceleriyle ilgili ona nasıl bir tavsiyede bulunuyor olurdu? Yani sanki bu durumu yaşayan bir arkadaşınızmış gibi düşünüp o arkadaşınıza tavsiye vermeye çalıştığınızda orada daha mantıklı seçenekler üretebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ve bilişsel olarak da bu üretmiş olduğunuz daha gerçekçi ve realiteye uygun, daha şefkatli, daha anlayışlı düşünceler içerisinde olduğunuzda bunları kendinize telkin edebilirsiniz. Yani arkadaşınıza bunu söylüyorsunuz, o zaman kendinize de bunu söyleyin. Hatta bunları yazılı hale getirin. İşte yani 50 puan alsam bile değerlisin, önemlisin. Bu senin için işte utanç meselesi değil. Yani utanılması gereken bir durum değil. Çok iyi İngilizce işte yani konuşamıyor olsam bile bu utanılacak bir durum değil. Bunun üzerinde işte hedeflerin doğrultusunda çabalayarak yine ulaşabilirsin. Ama utandığın zaman işte baş etmekte zorluk yaşarsın, o hedefine ulaşamazsın falan gibi ya da az önce söylediğim gibi yani bu kadar çok fazla kendine baskı yaparsan o işi yapmakla alakalı çok fazla motive olamayabilirsin gibi. Yani orada bu tarz daha yeni ve alternatif sağlıklı düşünceler üretebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Oradaki o düşünce şemadan gelen düşüncelerinizi değiştirebilmek adına. Ve kar zarar analizleri, yani burada yine o düşüncenizle ilgili insanlar işte çok iyi bir İngilizce bilmediğim zaman beni dışlarlar şeklinde. O düşüncenizi bu şekilde düşünüyor olmanız size sağlamış olduğu fayda ne? Yani böyle düşündüğünüz zaman çok iyi bir İngilizce mi konuşuyorsunuz ya da var olan durumu değiştiriyor mu bu düşünceniz? Peki zararları neler? İşte bu şekilde insanlar beni dışlarlar gibi bu şekilde bir düşüncenizin oluyor olması size nasıl bir zarar veriyor? Ve bunun yerine daha işlevsel, sağlıklı düşünce orada ne koyulabilir şeklinde Buradaki o yüksek standartların oluşturmuş olduğu baskılayıcı düşüncelerinizin arka planındaki sizi rahatsız eden düşüncelerinizle kar zarar analizleri yaparak bu şekilde çalışabilirsiniz değerli arkadaşlar. Diğer strateji ise duygusal stratejiler arkadaşlar. Yani orada işte mükemmel olmalıyım, işte harika olmalıyım, 100 üzerinden 99 almalıyım, işte 100 almalıyım gibi. Yani o baskıyı hissediyorsunuz ya üzerinizde. Acaba bu baskıyı çocukluk yıllarınızda öğrenmiş olabilir misiniz? Böyle bir referans yaşantılar bulmaya çalışın. Acaba kendime bu şekilde baskı yapmayı nerede öğrenmiş olabilirim? Bu şekilde mükemmel bir iş çıkartma gerektiğiyle alakalı üzerimdeki bu sıkıntıyı, bu baskıyı ilk olarak nerede deneyimlemiş olabilirim? Yani muhtemelen yine çocukluk yıllarınızda mükemmelliyetçi ebeveynleriniz olmuş olabilir ya da öğretmenleriniz sizinle ilgili bu konuda çok ciddi baskı yapmış olabilir. Ya da aşırı rekabet ortamında büyütülmüş olabilirsiniz, kıyaslanmış olabilirsiniz sürekli ve başarılarınızla sevildiğiniz bir ortamda olmuş olabilirsiniz. Yani koşulsuz bir şekilde sevgi değil. İşte o mükemmel şeyler yaparsanız o sevgiyi görmüşsünüzdür. Mükemmel olmadığınızda yani sevgi gösterilmesi şöyle dursun, cezalandırıldığınız bir ortamın içerisinde bile kalmış olabilirsiniz. Yani o mükemmel, başarılı, harika işler yapan işte böyle bir şey yapamadığınızda kendinizi ciddi anlamda kötü hissettiğiniz bir durumun içerisinde kalmış olabilirsiniz. Genelde bu yaşantıları arkadaşlar psikoterapi ortamında, şema terapide, yaşantısal çalışmalarda, imgeleme çalışmalarıyla çalışıyoruz. Orada küçük çocuğun yanına gidip anne babasıyla, artık o baskıyı kim yapıyorsa ya da öğretmeniyle konuşup çocuğun ihtiyaçları hakkında onlara bilgiler veriyoruz. Yani bu kadar çok baskı yapıyor olmanız çocuğun üzerinde ciddi bir sıkıntı oluşturuyor. Yetişkinlik hayatında böyle problemler oluşturuyor. O yüzden çocuğun orada duygusal ihtiyaçlarını önemsemek zorundasınız. Yani çocuk burada ne hissediyor? Hiç sordunuz mu? Yani siz o baskıyı yaparken işte mükemmel olmalısın, işte çok iyi başarılı olmalısın falan gibi derken, evet belki bunları iyi niyetle yapmış olabilirsiniz anne babası olarak. Çocuğun anne babasıyla konuşuyorum şu anda. Ama yani bu çocuğa ciddi anlamda zarar veriyor. Bakın yani o ortalama bir şey yapmakla ilgili kendisini mutlu hissedemiyor. Sürekli çok iyi yapmak zorundaymış gibi hissediyor ve sıradan görevlerde bile bu baskıyı gereksiz yere içinde hissediveriyor. Ve bu baskıdan dolayı da kendisini o işleri yapmakla alakalı ciddi anlamda Özgüvensiz hissediyor. Çünkü o baskı ona ciddi anlamda yapmakla ilgili motive ettiremiyor, motive olamıyor ve bu da onun doğrudan başarısız hissetmesine neden oluyor. Yani sizin gönlünüz el veriyor mu? Yani bu şekilde çocuğunuzun ileride böyle olmasına gönlünüz razı geliyor mu? Eğer gelmiyorsa gelin şunları şunları yapalım gibi. Yani çocuğa orada ihtiyaçlarını sorun şeklinde ya da işte bunlar yapmak yerine çocuğu duygusal anlamda ne hissediyor? Bunlarla ilgili çalışmalar yapın. Yani illaki başarı odaklı, mükemmel olacak gibi böyle bir baskı içerisinde tutmayın çocuğunuzu gibi. Yani çocuk süreçten keyif alsın. Yani o öğrenebilme şeyini hissetsin. Onun vermiş olduğu keyfi yaşasın yani. Hani onu bir zorundalıkmış gibi içindeki o baskıyı o şekilde baskı yaptırarak bunu aşılamayın çocuğunuza gibi. Orada zihnimizdeki o anne baba figürünü değiştirmeye çalışıyoruz. Yani onu hayalleme yaparak, yani imgeleme yoluyla yapıyoruz arkadaşlar. Yani burada bazı insanlar şey diyor ya hocam bu kendimizi kandırmak olmuyor mu? Yani bence öyle değil. Şöyle, yani gerçeklik evet burada belki haklısınız. Yani gerçeklik değişmiyor, böyle olmuş olabilir ama en azından o anne babamızın değiştiğini görmek, o çocuğun bu şekilde bir destek aldığını hissediyor olmak şu anki duygusal problemimizin azalmasını sağlıyor. Yani bunu çoğu insanla çok fazla deneyimliyorum. Şu anda günceldeki yaşadığı o gerginliği çocukluk yıllarına gidip oradaki o atmosferi konuştuğumuz zaman oradaki o durumla ilgili düzenlemeler yaptığımızda daha işlevsel olan bir dünya orada oluşturduğumuzda ve çocuğun karşılanmamış ihtiyaçlarıyla alakalı çocuğun yanında durarak bunları anne babadan, öğretmenden talep ettiğimizde ve bunu doğrudan bizim yetişkin halimizde çocuğa biz kendimiz yaptığımızda, ona destek olduğumuzda şu anki problem de değişiyor. Yani şu anki duygusal problemler de hafifliyor arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce şema terapi deneyimi olan oldu mu? Eğer böyle bir çalışma yaptıysanız yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz bu kısmı. Yani gerçekten oradaki yoğun yaşadığınız duygusal problem de azalıyor değerli arkadaşlar. Diğeri ise davranışsal yine stratejiler. Davranışsal stratejilerde de en çok söylemiş olduğumuz mottomuzdan bir tanesi yaptığını yapma, yapmadığını yap. Yani burada işte bir sınava gireceksen 100 üzerinden 100 alma gibi beklenti içerisine girip çok fazla aşırı çalışma. Yani bilinçli bir şekilde 50 puan alacak kadar çalış. Yani onunla kendini maruz bırakman lazım. Yani oradaki o şeyi yaşat kendine. Ya da işte mükemmel İngilizce öğrenirim gibi bir beklenti içerisine soktun kendini. Yani orada mükemmel bir İngilizce öğrenme gibi bir şeyin olmasın. İşte çat pat konuşmaya çalış. Yani o böyle Üstün standartları yapmak için kendini zorlama. Bunun tam tersini yapmaya çalışırsak oradaki o döngüyü de yavaş yavaş kırabileceğini düşünüyorum. Ve bunu yaptıkça arkadaşlar bu yeni sisteme de aşina olmaya başlayacaksınız. Yani şemanın değişmesi noktasına ne kadar çok tekrar ederseniz bu yeni yapınızı o kadar çok sağlıklı sonuçlar alabileceğinizi umut ediyorum değerli arkadaşlar. Tabii daha fazla detaylı bilgiye ulaşabilmek için bir psikoterapi sürecine başlamanız burada çok etkili olur. İki, kendine yardım kitapları arkadaşlar. Burada Hayatı Yeniden Keşfedin'de Yüksek Standartlar şeması var diye hatırlıyorum. Ve Alp Karaosmanoğlu hocamızın Hepsini İstiyorum, Hemen İstiyorum kitabında o yüksek standartlar şemasını çok güzel ele alıyor hocamız. Böyle bir kendine yardım kitaplarıyla da bu yapınızı daha yakından anlayabileceğinizi umut ediyorum. Umarım videomu buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz arkadaşlar yorumlar kısmında yine sizin için en çarpıcı yer neresiydi? En farkındalık oluşturan kısım neresiydi? Videoda bu şekilde sizi böyle dikkatinizi çeken yeri yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda yine özgüvensizlik problemini yaşamanıza neden olabilecek uyum bozucu şemalarla ilgili konuşmaya devam ediyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.